Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murat'ın hayatıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Murat bu arabasını ileri bir zamanda satmayı düşünüyor. Çünkü bu ayağını yerden kesiyor şimdilik. Bugün olduğu parasıyla 18,5 milyarıyla bugün araba pazarından araba almaya gidecek arkadaşlar. Hadi gidelim. Neler var? Bizi neler bekliyor? Nasıl bir arabalar var? Oraya gidince görürüz arkadaşlar. En son amcamız bize araba sürmeyi öğretti. Bildiğiniz üzere arabayla yolda kalmıştık. Sonra ben o arkadaşımla küstüm. Bana çok kötü laflar etti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murat'la araba pazarına geliyoruz. Geldik şu an. Bakalım paramız arabalara yetecek mi veya yetmeyecek mi? Bugün Murat'ımızın başına neler gelecek? Veya Murat araba alabilecek mi? Hadi başlayalım. Oha oha, ananı satayım, ana ana o. Hadi biz de satalım hazır gelmişken arabamızı. Çünkü para lazım arkadaşlar, değil mi? Yazalım karışık bir şeyler. Şuraya da 25 bin. Tamam. Ok yaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz araba pazarına geldik ama biz bunlar değil, bunlar bizi kazıklar. O ne lan öyle? Tipini siktiklerim, şuna bak. Hayırdır koçum, hava mı yapıyorsun lan? İngile bak. Hepsi boktan araba, adamların yazdığı fiyata bak. Ne yapacağım lan ben bunları? Lan ben bunun aynısını gider ucuza kendim alırım yani. Bu ne lan? 600 yapmış. Bizde 18 milyar var. Bunları alacağız. <laughs> Ulan dingillere bak. Tiplere bak. Pazara bak. Furkan arabanı bana sat lan. 15 bine. Gidiyor. Neyse siktir edin onu. Ulan nasıl? Yazmadım mı lan ben? Reklam arası var. Evet arkadaşlar, bugün Caner diye birisiyle kapışacakmışız. Allah'ım yenileceğiz.
Geçemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Of ulan paramız yoktu doğru düzgün. Adam şerefsiz benim paramı aldı ya. Ulan ben de Süleyman'sam bunu senin yanına koyayım abi. Yes diyor lan. Hadi Jesus. Hadi. Arkadaş ya biz araba almaya gittik. Adam bize şey teklif etti. Ara satışta. Neyse arabayı kırmayalım çünkü bu arabayı satmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar sıfır çiziyorum. Oo, aslanım benim be. Aa. Ortalık duman oldu. Neyse gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi kazıkladılar. Bizim şu an 15,5 var yok. Ulan ben araba almaya gidiyorum. Bunlar beni kazıklıyor ya. Ya arkadaş bunlar şerefsiz gerçekten. Kazıklayacağım yerde kazıklıyorum görüyorsunuz. Ulan dingiller, ulan ben gösteririm ama size dingil herifler. Gördüğünüz gibi soktum İstanbul'un da <clears throat> bir şey yok ya. Bak bak. Şu arabaya bakar mısın? Arabayı süslüyor, yazıyor 80 bini. Ulan o arabayı kim alır? Bildiğimiz Doğan ulan. Dingil. Ne yazmış? Dur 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 merak ettim dur. 600 yazmış dingil kafanı. Öyle arabayı da kilitlemiş akıllı. Arkadaşlar bunları zopayla dövmek lazım. Ben arkadaşlar bana bir 15,5 milyarlık araba ayarlayın ya. Ben buraya araba almaya geldim ya. Beni kazıklıyorsunuz resmen ya, ayıp oluyor ama. Yapmayın lan bana. Aha. Aha. Aha arkadaşlar birisinin arabasını kaçırıyor. <laughs> Dur dur ben. Güzel güzel. Ama arkadaşlar şu arabaya bakar mısın? Durun uzakta inceleyelim. Sahibi görmesin sonra. Neyse. Burada uzaklaş. Ulan.
Bizim arabamız orada kaldı. Ulan bizi kazıkladılar. Neyse biz de oraya gidelim bari. Evet geldik arkadaşlar arabamızın yanına. Bugün galiba araba satın alamayacağız çünkü çoğu bizi kazıklamak üzere. Ulan ne olur doğru düzgün fiyat yazsan. Ah buyur 700 yazmış. Amanı derdini sikeyim ya. Şuna bak abi, arabaya bakar mısınız? Bak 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 bak. Arabaya bir bakın ya. Bir bakın bir bakın. Şu öndekine bak. Ulan zevksiz lan bunlar. Gidin lan, gelmiyorum amına koyayım. Herhalde illa bindirecek beni. Bindik lan tamam ha. Nasıl olsa benzin senden gidiyor koçum. Sür lan dingil. Süreceğim lan. İn arabamdan. Ulan daha demin artistik yapıyordun ya. Piç. İndim lan. Aleyna siktir git lan. Aleyna siktir git siktir. Aleyna. Lan Aleyna. Buna kodumun kızı bir git lan başımdan. Başında gelmişsin. Amına kodumun pembeye boyatmış sik. <clears throat> Git lan. Gitsene lan dingil. Bak gari ya. Bak oğlum bak, beni delirtme lan. Nerede lan? Arabam nerede? Araba falan almayacağım lan bugün. Öyle keyfi gezeceğim. Çekil lan. Gezeceğim bugün. 65 yazmış. Ulan. Uçuk düşürür adam ya. Olmayan parayla ben bunu mu alacağım lan? <laughs> Neyse. Lan bu ne diyor bak. Nasılsın kardeş? İyilik vallahi. Sen nasılsın? İyi vallahi ya. Arabalar kazık görüyorsun ya. Önümde duran arkadaşım. Arabalar kazık ya değil mi? Şş, sana diyorum lan. Arabalar kazık kazık. Şuna bak 65 yazmış. Görmüyor musun? Kör gözlü sen. Bak tipini gözünü siktimi. <clears throat> Sana küfür et diyorum bak. Bak. Önündeyim lan, kör müsün? Döverim lan ben bunu. Artistik yapıyor bana herhalde. Dingil. Bir reklam arası. Kapat lan amına sokturma reklam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi millet serseri serseri dolanıyor. Biz de araba almak için dilencilik yapıyoruz. İn lan arabadan. Arabayı kilitlemiş. Allah'ım şu arabanın haline bak. Arkaya yük yüklemiş galiba arkadaşlar. <laughs> Bu da kilitlemiş. Lan bu araba neyini kilitliyorsun ya? Kendine şey yok, arabanın anasını satayım. 15,5 milyar araba satan var mı? Satsın da alayım lan. Lazım oğlum, 15,5 yaz oğlum, acil hadi. 25 liram yok, hadi lan. Hadi oğlum 15 lazım, 15 15. Ulan şerefsiz be. Ulan bindim arabana şimdi. O ne lan? Ne oluyor? Ulan ben soktum. Ne oluyor lan? Ayakları görüyorum şu an. Neyse indim ya, bu araba hayalet gibi lan. Ne yapıyor lan bu dingil? Ya kardeşim bak. Günaha sokma beni, kaybol. Hayırdır lan sen de vücudunda artistik yapıyorsun. Bak bak bak, hareketler bak, hareketler. Başlarım seni şimdi şeyine ne yapma. Arkadaşlar ben gidiyorum ya. Nerede çoğu bunların? Ulan amcam olsa keşke yanında ya. Oha. Ne diyor ne diyor? Lan bu araba 20.000 lira lan. Modifiye ettirdin diye şey mi oldu? Bana bak lan, o araba 35 değil 15 bile etmez. Tipini siktiğimini maskeli seni. Kaybol lan. Ulan şu arabaya bak. Lan ne yapayım ben bu araba? Şuna bak. Arabanın içine etmiş getirmiş 35 yazıyor. Al. <clears throat> Gözüne sok. Dingil herif. Al lan bunu arabadan buradan. Al lan bunu buradan. Almazsan arabamla iterim bak. Almazsan arabamla iterim. Tamam mı lan? Sen görürsün şimdi. Ha, şimdi bittin sen. Bitti bitti. Çekil lan sen de dingil. Kırmızı arabanın yanına çekilin, kafanızı sikerim. Hadi lan. Hadi. Uzayın lan buradan. Bak bak bak. Ulan başkası bindi. İnin lan arabadan.
Bak arkadaşlar, bu ben değilim ama. Bir dakika, bir dakika. Ha tamam. İki kişi binebiliyor mu? Ay yanlışını satayım. Oy dingile bak lan, bak bak bak. Arkadaşlar arabamızı işgal ettiler. Şu an bizim bir şey yapmamız lazım. İn lan arabamdan, kaç kişi var oğlum burada? Ananı satayım, işleri karıştı. Oğlum arabamı çalıyorlar lan. Evet arkadaşlar, arabamı çaldılar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün bizim arabamızı çaldılar. Şu an alamıyoruz elinden. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki videoya bu adamdan arabamı almak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda hoşça kalın.